Şimdi Özbekistan'a gideceğiz. Orada da bir sempozyum var. dokuz Haziran Dünya Akreditasyon Günü münasebetiyle Taşkent'te uluslararası sempozyum düzenlendi. Türkiye'den de katılım var. Detayları alacağız. Taşkent'e uzanalım. T R T muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda.
dokuz Haziran Dünya Akreditasyon Günü ve bu münasebetle Özbekistan Akreditasyon e, Merkezi tarafından bir uluslararası sempozyum düzenlendi. Sempozyuma dünyanın çeşitli ülkelerinden, özellikle Rusya, Türkiye ve Hindistan gibi ülkelerden uluslararası uzmanlar katıldı. Akreditasyon konusunda dünya tecrübesindeki gelişimler ve e, dünya tecrübesinde yeni e, bilgileri bu sempozyumda aktardılar ve öz-, ayrıca Özbekistan'da akreditasyon işlemlerinin e, son hali ve bu konuda yapılan son reformları e, uzmanlar tarafından e, bilgi alışverişi yapıldı ve e, bu sempozyumda dediğimiz gibi Türkiye'den, Hindistan'dan, Rusya'dan ve birçok ülkeden uzmanlar katılıyor ve e, Özbekistan Akreditasyon Merkezi'ni konuş, Başkanı konuşmasında Türkiye tecrübesinden yararlandığını ve Türkiye ile işbirliği yaptığını, özellikle Türkiye Akreditasyon Kurumu ile yani TÜRKAK'la işbirliği yaptığını dile getirdi. Bu Özbekistan Akreditasyon Merkezi iki bin on dokuz yılında yeniden oluşturuldu ve e, uluslararası düzeyde akreditasyon işlemlerini gerçekleştirmeye yönelik e, adımlar atıyor. Bu, da, bu konuda da Türkiye ile işbirliği yapıyor ve e, onun dışında uluslararası bazı kuruluşlarla işbirliği yaparak mesela Asya Pasifik e, İşbirliği Teşkilatı, A P A C ve I A F ve I L A C gibi birçok e, uluslararası teşkilatlarla işbirliği yaparak Özbekistan'da da akreditasyon işlemlerinin uluslararası düzeye çıkartmaya yönelik adımlar atılıyor. Bu sempozyumda dediğimiz gibi akreditasyon işlemlerindeki son gelişmeler ve Özbekistan tecrübesi bir kez daha ele alındı ve bu konuda yapılacak, e, ileriki dönemde yapılacak projeler e, düşün-, görüşüldü ve bu konuda bazı e, önerilerde bulundular uzmanlar. E, Dediğimiz gibi bu e, akreditasyon merkezi tarafından uluslararası düzeyde işbirliği yapılıyor ve bu sempozyumlarda e, bu işbirliğinin güçlenmesine katkı sağlayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şahruhbek Alimov, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Özbekistan gündeminin ayrıntılarını aldık.